Aynalar çok tuhaf nesneler. İnsanlar binlerce yıldır aynalarda kendilerine hayran hayran bakıyorlar. Ta milattan önce 5. yüzyıldan kalma çömleklerde Yunanların el aynalarıyla kendilerine baktıklarını resmeden çizimler buluyoruz. Gerçi aynaların tarihi bundan bile eski. Ülkemiz topraklarında keşfedilen ve milattan önce 6000'li yıllara tarihlenen taşlar o zamanki insanların obsidiyenden aynalar yaptıklarını gösteriyor. İnsanlar binlerce yıldır aynada kendilerine bakıp bilinçli bir varlık olduklarını fark etmelerini sağlayan o tuhaf hissi deneyimlemiş olacaklar ki aynalar aynı zamanda mitolojinin, sanatın ve edebiyatın da vazgeçilmez bir parçası haline geldi. Ama aynalarla bunca yıllık geçmişimiz olmasına rağmen neredeyse kimse onların tam olarak nasıl çalıştığını anlamıyor. Mesela aynaların kuantum mekaniğiyle ilişkisini biliyor musunuz? Ya da çok daha basit bir şey sorayım. Aynaların yazıları neden sadece yatayda ters çevirdiğini hiç düşündünüz mü? Yani neden aynadaki yazıları baş aşağı görmüyoruz da sadece okuma yönünde ters görüyoruz? Sahi aynalar neyi ne yönde yansıtmaları gerektiğini nereden biliyorlar? Ve hepsinden önemlisi, aynada bu kadar güzel gözükürken fotoğraflarda neden bu kadar çirkin çıkıyorsunuz? Şaka bir yana, aynalarla ilgili bildiğiniz birçok şeyin yanlış olduğunu öğrenmeye hazırsanız başlayalım. Bu videoyu mümkün kılan Patreon, Kreosus ve YouTube destekçilerimize, özellikle de Yusuf Sol ve Bulldog the Dog'a teşekkür ederiz. Sizlerin güzel desteği olmasaydı bunların hiçbiri mümkün olmazdı. Öncelikle aynalarla ilgili en yaygın yanlış kanıyı düzelterek başlayalım. Aynalar yazıları ters falan çevirmiyorlar. Çeviremezler de zaten. Düşünsenize, ayna üzerine düşen şeyi olduğu gibi yansıtıyor. Mesela bu kağıttaki ters sözcüğünü aynaya tuttuğumda T harfinden yansıyan ışık aynaya düşüp olduğu gibi yansıyıp birebir aynı yere geri geliyor. Diğer bütün harfler de öyle. Halbuki aynanın yazıyı tersine çevirebilmesi için mesela T'den gelen ışığın yansıyıp S'nin olduğu yere düşmesi gerekirdi. Peki o zaman neden aynadaki yazıyı bariz bir şekilde ters görüyoruz? Çünkü aynaya gösterirken yazıyı biz kendi elimizle ters çeviriyoruz. Baksanıza, ben şu anda bu yazıyı okurken düz tutuyorum ve her şey normal gözüküyor. Ama aynaya doğru çevirirken ne yapıyorum? Elimin hareketine dikkat edin. Kağıdı benden uzağa baksın diye ters çeviriyorum. Dolayısıyla ayna da bana bu kağıdın ters çevrilmiş halini geri yansıtıyor. O yüzden gözüme ters gözüküyor. Baksanıza, kağıdın içinden gördüğümüz aynadan yansımayan yazı da tersten yazılmış gözüküyor. Çünkü gerçekten de şu anda kağıdı ters tutuyorum. Eğer kağıdı tekrar kendime doğru çevirecek olursam hem kağıtta gördüğüm hem de aynada gördüğüm düz oluyor.
Gördünüz mü? Peki o zaman sağ elinizi kaldırdığınızda aynadaki yansımanız neden sol elini kaldırmış gibi oluyor? Bunu birkaç farklı şekilde anlayabilirsiniz. Öncelikle ufak bir netleştirme yapalım. Aslında aynalar bir şeyi tersine çeviriyorlar. Aynaya dik eksende her şeyi tersine çeviriyorlar. Bakın, bu oku istediğim yöne çevirebilirim. Hepsinde aynadaki yansıma da aynı yönü gösterir. Hatta sağa sola, yukarı aşağı oynattığımda aynadaki yansıma da birebir aynı yönlerde hareket ediyor. Dolayısıyla ayna bu yönlerdeki hiçbir şeyi tersine çevirmiyor. Ama oku aynaya doğrultursam artık işler değişiyor. Aynadaki yansıma aynı yönü değil, tam tersi yönü gösteriyor. Benzer şekilde ok aynaya yaklaşırken aynadaki ok bizden uzaklaşmıyor. O da aynaya yaklaşıyor. Dolayısıyla bu dik eksende cisimler gerçekten de içten dışa doğru ters dönüyorlar. İyi de bunun sağ elimizin yansımasının aynada sol el gibi gözükmesiyle ne alakası var? Şöyle, daha önceki bir videoda da anlattığım gibi biz çift yanlı simetrik bir türüz. Yani vücudumuzun sol yarısı sağ yarısının ayna görüntüsü gibi. Bakın, sağ elimle sol elimi kavuşturduğumda birbirlerine tam oturuyorlar. Bu yüzden sağ elimiz ile sol elimiz birbirinin ayna simetriği diyoruz. Dolayısıyla sağ elinizi aynaya döndürdüğünüzde aynada oluşan görüntü de sol elinize benzer oluyor. Aynanın elimi ters çevirmediğini şuradan anlayın. Elimi ters çevirerek aynadaki yansımaya uydurmaya çalıştığımda bunu yapamadığımı göreceksiniz. Ama mesela eğer sağ elime bir eldiven geçirseydim ve sağlık çalışanlarının yaptığı gibi eldiveni ters yüz edecek şekilde çıkarsaydım, aynı ters yüz edilmiş eldivenin aynadaki yansımamın sol eline kusursuz bir şekilde oturduğunu görürdüm. Çünkü eldiveni ters yüz etmek demek, aynadaki dik olan eksende eldiveni yansıtmak demek. Aynanın yaptığı da işte tam olarak bu. Veya şöyle düşünün, aynadaki yansımanızı size doğru bakan gerçek bir insan olarak düşünseydik ve her ikinize de sağ elinizi kaldırın talimatı verseydik ne olurdu? Siz sağ elinizi kaldırırdınız, aynadaki yansımanızsa kendi sağ elini, yani size göre solda kalan elini kaldırırdı. Ama aynada bunu görmüyoruz. Çünkü aynalar bizi ters çevirmiyorlar. Aslında bu aynada kendinizi normal bulurken fotoğraflarda neden bir tuhaf çıktığınızı düşünmenizin de ana sebebi. Çünkü aynaya baktığınızda yüzünüzün bir yansımasını görüyorsunuz. Fotoğraflarda ise diğer insanların sizi gördüğü şeklini görüyorsunuz. Mesela bu fotoğrafların her ikisinde de sol gözüme işaret ediyorum. Ama sadece aynada elim gerçekten sol tarafımda kalıyor. Kamerada ise sağ tarafta kalan kolum havada. İşte gözünüze batan şey bu iki kare arasındaki uyumsuzluklar. Çünkü insanlar çift yanlı simetrik olsalar da yüzlerimiz tamamen kusursuz bir simetriye sahip değil. Hatta TikTok ve Instagram gibi sosyal medya platformlarında Yüzünüzün bir yarısını baz alarak iki tarafı kusursuz simetriye çeviren filtreler var. Eğer bunları kullanacak olursanız kendi yüzünüzün de muhtemelen ne kadar asimetrik olduğunu fark edebilirsiniz. Aynadaki görüntümüze daha alışığız çünkü kendimizi aynada daha sık görüyoruz. Mesela birçoğumuzun banyolarında, yatak odalarında, oturma odalarında aynalar var. İşte buna psikolojide salt maruz kalma etkisi diyoruz. Daha sık maruz kaldığınız şey size daha normal gözüküyor. Kameralarsa sizi dışarıdan bakan insanların gördüğü gibi kaydediyorlar ve bu nedenle yüzünüzdeki o ufak asimetrileri ters dönmüş gibi görüyorsunuz. Bu da size batıyor. Hatta o nedenle telefonunuzun arka kamerası yüzünüzü düz gösterirken ön kameranız kasten yüzünüzü ayna yansımasına çeviriyor. Böylece ön kameradan kendinize bakarken aynaya bakıyormuşsunuz gibi hissedebiliyorsunuz. Tabii modern zamanlarda artık insanlar kendi fotoğraflarını da görmeye iyice alıştılar. Dolayısıyla size artık her ikisi de normal geliyor olabilir. Eğer buna rağmen fotoğraflarınızda daha çirkin çıktığınızı düşünüyorsanız bunun sebebi kullanılan kameranın ayarları da olabilir. Çünkü sadece lensin odaklanma mesafesine bağlı olarak bile birebir aynı kişinin kamerada nasıl gözüktüğü bu düzeyde değişebiliyor. Veya kabul edelim, basitçe çirkin de olabilirsiniz. Ama aynalarla ilgili asıl ilginç olan şeyler bunların hiçbiri değil. Daha da gizemli olan şey aynaları kullanarak kuantum mekaniğinin tuhaf doğasını ortaya çıkarabiliyor olmamız. Bunu anlayabilmek için çok kısa bir şekilde aynaların tam olarak nasıl çalıştığını anlamamız gerekiyor. Kaliteli bir aynanın yüzeyi birbirine sıkı sıkıya tutunmuş gümüş atomlarıyla döşenmiş halde. Birazdan bunun hatalı olduğunu öğrenecek olsak da bunu bir duvar gibi düşünebilirsiniz. Üzerine düşen fotonlar bu duvardan sekip geri yansıyorlar. İlginç bir şekilde aynaya düşen ışığın açısıyla aynadan yansıyan ışığın açısı her zaman birbirine eşit olmak zorunda. Liseden hatırlıyor olabileceğiniz gibi buna yansıma yasası diyoruz. Bu bir yasa olduğu için kıvrımlı aynalarda bile aynı kural geçerli. Tabii fizikte her zaman olduğu gibi burada da işin derinlerine inmeye başladığınızda işler tuhaflaşıyor. En basitinden evrende hiçbir şey kusursuz olmadığı için yansıtma da aslında hiçbir zaman %100 başarıyla yapılamıyor. Aslına bakarsanız ayna olsun veya olmasın üzerine ışık düşen her cisim şu üç şeyi birden yapıyor. Gelen ışığın bir kısmını yansıtıyor, bir kısmını soğuruyor, bir kısmını ise geçiriyor. Soğurulan kısım ışığın birazının atomlar tarafından emilmesi ve ısıya dönüştürülmesi nedeniyle kaybediliyor. Geçirilen kısmın illa cismin öteki tarafına ulaşması gerekmiyor. En dış yüzeyden içeriye doğru sızan ışık penetrasyon derinliği dediğimiz bir mesafe boyunca malzemenin daha alt atomik katmanlarına doğru giderek yayılıyor ve nihayetinde tamamen soğuruluyor. Geri yansıtılan kısımsa bizim bugün asıl ilgilendiğimiz kısım. Bir malzemeyi ayna yapan şey üzerine düşen ışığın ne kadarını yansıttığı, yani yansıtma oranının ne kadar yüksek olduğu. Bu oranı belirleyen şey ise kullandığımız malzemeyi oluşturan atomların Elektron konfigürasyonlarının gözle görünür dalga boyundaki ışıkla nasıl etkileştiği. Bunun ne demek olduğunu birazdan öğreneceğiz. Ama mesela bu grafikte de gösterildiği gibi gümüş, altın ve alüminyum gibi metaller çok iyi birer yansıtıcı ve bu nedenle aynalarda çok sık kullanılıyorlar. Ayrıca bu madenlerin kendilerinin de pırıl pırıl olmasının nedeni bu. Öte yandan mesela karbon gibi diğer atomlardan oluşan moleküller üzerlerine düşen fotonların önemli bir kısmını soğuruyorlar. Bu nedenle ayna için iyi birer malzeme değiller. Az önce ışığın eşit açıyla yansımasına yansıma yasası deyip geçtim ama şunu unutmayın. Doğa yasaları sadece ve sadece gözlemlediğimiz şeyin ne olduğunu açıklayabilirler. O gözlemsel gerçeğin, yani olgunun neden ve nasıl o şekilde olduğunu açıklamak istiyorsak kanunları kullanamayız. Teorilere başvurmamız gerekiyor. Ve bugüne kadar ışığın yansımasını açıklayan birçok başarılı teori geliştirildi. Ama bunlardan sadece 3 tanesi tarihsel olarak önemli. Çünkü bu 3 teori aynı zamanda ışığın doğasına yönelik anlayışımızın gelişimini takip ediyor. Bu teorilerden ilki ışığın parçacık gibi, mesela bilardo topları gibi modellenmesi. Aslında fotonlar bilye veya bilardo topu gibi şeyler değiller. Bunu bu kanalda sık sık görüyoruz ve birazdan da bu gerçek yüzümüze tekrardan vurulacak. Ama şimdilik öyle düşünecek olursak ışığın aynadan yansımasını tıpkı bilardo toplarının masanın kenarlarından sekmesi gibi modelleyebiliriz. Konuya bu şekilde yaklaşırsak bazı temel gözlemlerimizi de kolaylıkla açıklayabiliyoruz. Mesela düz vurulmuş bir bilardo topunun banktan eşit açıyla sekmesinin nedeni momentumun korunum yasası. Eğer fotonlar da bilardo topları gibi düşünülürse belli bir açıyla kusursuz yansıtıcı bir yüzeye çarpan bir ışık huzmesi de aynı açıyla diğer tarafa yansımak zorunda. Aksi takdirde momentumun korunumunu ihlal ederdi. Mantıklı. Hatta bu model sayesinde ışığın neden aynada yansıdığını ama mesela bu kağıdın üzerinde yansımadığını da izah edebiliriz. Aynanın pürüzsüz yüzeyinin aksine kağıdın yüzeyi mikroskobik ölçekte fazlasıyla girintili çıkıntılı. Dolayısıyla üzerine düşen fotonlar bambaşka yönlerde sekebiliyor ve bu nedenle her yönden gelen ışınlar birbirine karışıyor ve kağıdın yüzeyini opak olarak görüyoruz. Öte yandan elbette her pürüzsüz maddede bir ayna kadar yansıtıcı olamıyor. Çünkü ne dedik? Malzemenin atomlarının yansıtıcılık değerleri de önemli. Kağıdı oluşturan karbon ve hidrojen gibi atomların yansıtıcılıkları çok düşük. Dolayısıyla tamamen pürüzsüz bir kağıt yapsaydık bile ayna görevi görmezdi. Peki neden kağıtta da aynada da belli bir renk görüyoruz dersiniz? Çünkü genel olarak bir malzemenin sadece en üst atom katmanları onun yansıtıcılığıyla ilgili. Daha alt atom katmanlarında ışığın hangi frekanslarının soğurulup hangilerinin daha çok yansıtıldığı cismin rengini belirliyor. Ama burada renklerin nasıl oluştuğuna, farklı renklerin aynı yüzeyden farklı miktarlarda yansımasına, Pigment renkleriyle ışık renkleri arasındaki farklara falan hiç girmiyorum. Bunlar hep ayrı bir videonun konusu. Eğer kaçırmak istemezseniz kanal bildirimlerini şimdi açmayı unutmayın. Yalnız bir sorun var. Işığın sadece parçacıklardan ibaret olmadığını diğer deneylerimiz sayesinde biliyoruz. Işık aynı zamanda bir elektromanyetik dalga. İşte ikinci teorimize göre ışık dediğimiz bu dalga yüzeye düştüğünde sadece yansımakla kalmıyor. Aynı zamanda yüzeydeki atomlarla direkt olarak etkileşiyor. Çünkü ayna yüzeyini oluşturan atomların çekirdeği pozitif yüklü. Dolayısıyla elektromanyetik alandaki her türlü dalgalanma bunları da direkt olarak etkiliyor. Bu etkileşim o yüzeydeki atomların daha fazla titreşmesine neden oluyor ve bu atomların hepsi etrafa kendi dalgalarını yaymaya başlıyorlar. Ama bu katrilyonlarca atomun rastgele saçtığı dalgaların ezici çoğunluğu birbirini götüren nitelikte oluyor. Gerçekten de bütün atomların her yöne doğru saçtıkları ışık dalgalarının tepelerini ve çukurlarını topladığınızda sadece ve sadece iki yöndeki, yani yansıma ve geçirme açılarından beklediğimiz yönlerdeki dalgaların sönümlenmediğini görüyoruz. İşte bu teorinin kalbinde yatan bu fikre Huygens prensibi diyoruz ve bu prensip bir yerde ışığın parçacık modeliyle dalga modelinin birebir aynı öngörülerde bulunmasını sağlıyor. Ama bunda da bir sorun var. Işık ne sadece parçacık ne de sadece dalga. Işık hem dalga hem parçacık. Çünkü ışık dediğimiz şey klasik bir nesne değil. Dolayısıyla ışığı klasik dünyadaki bilardo topları gibi de su dalgaları gibi de modelleyemeyiz. Eğer bunu yaparsak illaki bir şeyler açıkta kalıyor. Çünkü ışık kuantum bir nesne. İşte burada üçüncü ve son teorimizle tanışıyoruz. Kuantum teorisiyle. Diğer modellerin niye düzgün çalışmadığını görmek isterseniz çok basit bir deney yapabilirsiniz. Bir ışık kaynağı ile bir sensörün arasına bir duvar çekin. Altta da bir ayna olsun ve ışığı sensöre ulaştırmanın tek yolu o aynadan doğru açıda sektirmek olsun. Şimdi aynaya tam da sensöre yansıyacakları şekilde tek tek fotonlar gönderin. Bunların ezici çoğunluğu sensöre ulaşacaktır. Öyle değil mi? Ama arada bir fotonların sensöre ulaşmadığını göreceksiniz. Benzer şekilde ışığı sensöre ulaşması imkansız bir açıda tutacak olsanız bile bazen fotonların sensöre ulaştığını göreceksiniz. Bunun aynanın yüzeyinin kusursuz olmamasından ve kimi zaman fotonların beklenmedik yönlere sekmesinden kaynaklandığını düşünebilirsiniz. Ama farklı deneylerle aynanızın yansıtıcılık miktarını çok hassas bir şekilde ölçebilirsiniz ve belli bir açıda en fazla yüzde kaç ihtimalle sensörü tutturabileceğinizi veya yüzde kaç ihtimalle ıskalayabileceğinizi hesaplayabilirsiniz. Az önce bahsettiğim deneyi yeterince uzun süre yaparsanız fotonlarınızın ayna yüzeyinin izin verdiğinden daha sık bir şekilde sensörü ıskaladığını Veya eğer sensörü bulamayacak şekilde ayarladıysanız deneyi, sensöre ulaştığını göreceksiniz. Neden? Çünkü ışık sadece bir parçacık da değil, sadece bir dalga da değil. Dolayısıyla bunların her ikisi de ışığın doğasını tam olarak açıklayamıyor. Bakın daha absürt bir örnek yapalım. Aynanın fotonları tam da sensöre gönderecek olan orta kısımlarını çıkarıp atalım. Eğer fotonlar sadece dalga gibi davranıyor olsalardı, bu kısım olmasa da diğer yüzeylerden yansıyan dalgalar sensöre her zaman bir miktar ulaşırlardı. Eğer fotonlar sadece parçacık gibi davranıyor olsalardı, o zaman kusursuz bir aynada hiçbir şekilde sensöre ulaşamazlardı. Ama bu deneyi yaptığınızda ne ışığın her zaman ne de hiçbir zaman sensöre ulaştığını görüyorsunuz. Belli bir olasılık dahilinde bazen ulaştığını görüyorsunuz. Bu nasıl olabiliyor? Kuantum mekaniğine göre foton dediğimiz şey herhangi bir rotada ilerlerken tek bir noktada bulunmuyor. Tam tersine fotonun bulunabileceği geniş bir olasılık dağılımı var ve bu olasılık her saniye gıdım gıdım değişiyor. İşte kuantumun absürtlüğü de burada. O olasılıklar bir zarın ne geleceğini bilemememizdeki gibi bir olasılık değil. Gerçekte foton o olasılıkların hepsinde aynı anda bulunuyor. Bunun nasıl olabildiğini anlamak istiyorsanız süperpozisyon videomuzu mutlaka izlemenizi öneririm. Ama bunu genel olarak iki farklı şekilde anlamaya çalışabilirsiniz. İster az önce de dediğim gibi kaynaktan çıkan tek bir fotonun bulunabileceği konumların olasılık dağılımının zamanla nasıl değiştiğini hesaplayabilirsiniz. İsterseniz de kaynaktan çıkan bir fotonun alabileceği ve o yol sayesinde sensöre ulaşabileceği bütün yolları aynı anda aldığını düşünebilirsiniz. Tabii ki bu potansiyel patikalardan her biri kaynaktan çıkan fotonun herhangi bir noktaya, mesela sensörümüze ulaşma ihtimaline eşit miktarda katkı sağlamıyor. Sadece çeşitli derecelerde katkı sağlıyor. Dolayısıyla tek bir fotonun kuantum davranışını tek bir patika üzerinden tek bir foton göndermiş gibi düşünmek yerine aynı anda onlarca farklı yöne foton göndermek gibi de hayal edebilirsiniz. Gerçekte sadece bir foton gönderiyor olsanız da. Foton alabileceği bütün yolları aynı anda alıyor ve en absürt açıda gönderilen fotonun bile bulunabileceği pozisyonlar dağılımında sensörün olduğu yerde bulunduğundan kimi zaman sensöre ulaşabiliyor. Bunun ayna yüzeyinin kusurlu olmasıyla falan hiçbir alakası yok. Ayna yüzeyi %100 kusursuz olsaydı bile bu böyle olacaktı. Dolayısıyla gerçekte yansıma yasası dediğimiz şey kuantum ölçekte geçerli bir yasa değil. Sadece klasik dünyada en sıklıkla gördüğümüz olayın basitleştirilmiş bir ifadesinden ibaret. Gerçekte kuantum ölçekte fotonlar bu yasayı takip etmiyorlar. Burada bilimin ilerleyişine ve doğasına dair çok önemli bir şey öğreniyoruz. Kimi zaman bizim doğa yasası olarak gördüğümüz şeyler bizim ölçüm kabiliyetimizle de sınırlı olabiliyor. Mesela Newton'da ışık hızında veya dev kütleli cisimlerin civarında olan biteni ölçemediği veya gözlemleyemediği için sadece kendi deneyimleyebildiği kütle çekimi üzerinden bir yasa tespit etmişti. Halbuki kütle çekiminin hiç de onun tespit ettiği gibi bir şey olmadığını sonradan öğrendik. Aynı şey ışığın doğası için de geçerli. Mesela kuantum mekaniğinden çok önce ışığın absürt patikalar da takip ettiği zaten fark edilmişti. Ve bu olay dalgaların bir niteliği olarak görülen difraksiyon, yani kırınım terimiyle izah edilmişti. Hatta siz de bu noktaya kadar fotonların etrafa rastgele saçıldıkları için veya dalga doğaları gereği aradaki duvarın etrafından dönerken kırıldıkları için böyle davrandıklarını düşünmüş olabilirsiniz. Ama unutmayın, aynaya bir dalga değil, tek tek fotonlar gönderseniz de bu sözde ışık paketçiklerinin gerçekte asla gidemeyecekleri patikalardan gidebildiklerini görüyorsunuz. Yani ışığın davranışıyla ilgili olarak gözlediklerimizi klasik fizikte mesela fotonları parçacık veya dalga olarak modelleyerek de kabaca izah edebiliyoruz. Ama bunlar sadece birer yakınsamadan ibaretler. Çoğu durumda tutuyorlar ama hiçbiri ışığın doğasını ve davranışlarını kuantumdan daha iyi ve daha bütüncül bir şekilde açıklayamıyor. Belki diğer kuantum deneylerinde de bu nokta kafanızı karıştırmış olabilir. O nedenle bence bunu anlamak çok önemli. Bir kuantum olayı klasik terimlerle bir miktar izah edebiliyor olmanız, o izahın her durumda çalıştığını veya en isabetli açıklama olduğunu göstermiyor. Bunu unutmayın. Tabii şunu da kafanızda netleştirmekte fayda var. Elbette her patikanın sensörde sonlanma ihtimali aynı değil. Yani en uçtaki absürt patikaların sensöre ulaşma ihtimali var. Ama bu tam ortadan veya o civardan gelen yansımalara göre daha düşük. Ayrıca olasılık dağılımı bir dalga gibi davrandığı için uç vakalardaki olasılık tepeleri ve çukurları üst üste binerek birbirlerini götürüyorlar. Daha ziyade ortadaki, yani klasik dünyadan aşina olduğumuz davranışı sergileyen olasılıklar birbirini güçlendiren veya pekiştiren nitelikte oluyor. Zaten o nedenle klasik boyutta baktığımızda ortada deterministik bir yasa var sanıyoruz. Yani burada şunu anlamak çok önemli. Aynanın uçlarından yansıyan ışığın sensöre ulaşma ihtimali sıfır değil. Bunu da deneysel olarak görebiliyoruz. Mesela eğer aynanın en uçlarındaki kısımlardan olasılık dalgaları birbirini götürenleri eleyip sadece pekiştirenleri bırakacak olursanız hiçbir şekilde yansıma yasasına uymayan biçimde sensöre fotonlarınızın ulaştığını göreceksiniz. Dolayısıyla bunu şu şekilde yorumlamak da mümkün. Kaynaktan çıkan fotonlar sadece ayna üzerinde düştükleri noktayla değil, aynanın tamamıyla ve bütün parçalarıyla aynı anda etkileşiyorlar. Bu etkileşim aynanın her bir parçasıyla olabilecek bütün küçük etkileşimlerin bir toplamı gibi olan bir olasılık dağılımı üretiyor. Ve bu olasılık dağılımı çerçevesinde kuantum nesneler kimi zaman klasik dünyada hiç beklenmeyecek şeyleri yapabiliyorlar. Bu kuantumun çılgın doğasına harika bir örnek. İşte böyle. Aynalar insanların düşündüğü gibi başka evrenlere açılan portallar olmayabilirler. Ama onlara doğru soruları sorarsanız bu evrenin doğasına dair size bir şeyler fısıldayabilirler.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.